Selamlar arkadaşlar. Sizce bu oyunu oynayan beş kişiden kaçı dürüst bir şekilde bu oyunu oynuyor? Gelin hep birlikte bunu test edelim ve arkadaşlar sizler de yorumlara yazmayı unutmayın. Siz ne kadar dürüstsünüz? Siz ne kadar milleti tuzağa çekersiniz? Ne kadar arkadaşlar oyunu hakkıyla oynarsınız? Hadi bakalım hep birlikte bunu test edelim. beş kişide deneyimiz başlasın. İlk başta arkadaşlar yazacağım ki raidlik base olan var mı? Ee, base'lerine T P atacağım arkadaşlar. Bakalım kaçı tuzağa çekecek, kaçı gerçekten raidlik base'e çekecek. Hadi gelin başlayalım. Arkadaşlar ilk denememiz Yonoyaso diye birisi yazdı arkadaşlar. Chat'e yazdım. Bakalım arkadaşımıza bir T P atalım. Arkadaşımız sizce dürüst mü yoksa gerçekten trollüyor mu bizi arkadaşlar? Hep birlikte gelin bunu görelim arkadaşlar. Tabii ki yorumlara sizler de düşüncelerinizi, fikirlerinizi yazmayı unutmayın. Arkadaşlar ilk T P çekildi. Bakalım arkadaş direkt bizi çekti. Ee, hemen bir kontrollerimize bakalım abi. Arkadaşım buralarda bir beyliği var mı diyeceğim de El Fırat'tayız abi. Bakamayacağım ama gene arkadaşlar hep birlikte bir kontrollerimizi sağlayalım. Aa, bak abi orada adam var bak. Gördünüz mü arkadaşlar? Bak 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 bak. Bakalım arkadaşlar gerçekten tanıdığı birinin mi? Yoksa arkadaşlar bizi troll. Anlayacağız şimdi arkadaşlar. Şimdi anlayacağız abi bro. Ne abi efsane koruma yapmışlar. Gerçekten bura Raidlik base olabilir bu arada. Bak sarı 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 sarı. Kimin base acaba? Bura abi kesinlikle gerçekten fake değil abi. Bura gerçekten arkadaşlar Raidlik base yani. Arkadaşlar sizce bura kimin? Of göremedim ya. Arkadaşlar demek ki ilk base'imiz düzgün bir şekilde, başarılı bir şekilde bir de bir yaptık craftrise oyuncusu. Hadi bakalım ikinci base'imize bakalım. Evet arkadaşlar ikinci arkadaşa şimdi T P atıyorum. The Ercan. The Ercan arkadaşlar. Ercan, hemen Ercan kardeşime bir T P atayım arkadaşlar. Ercan sizce dürüst. Hadi bakalım arkadaşlar. Var dedi Raidlik base. İkinci kişimiz Ercan ve <laughs> arkadaşlar pek emin olamadım ama bilmiyorum bakalım. Ercan sizce dürüst mü yoksa arkadaşlar bizi mi kandırıyor? Yorumlar kısmına kesinlikle yazmayı unutmayın arkadaşlar. Çünkü e, emin olmam gerek yani. <laughs> Emin olmam lazım abi. Şimdi bir anda tuzak base olabilir. Arkadaşlar bir anda çünkü tuzak base olabilir. Emin değilim ama ta buradan vurdu daha demin Ercan'a. Anlayamadım abi. Oy. Bayağı yüksek sevi seviyeli bir şey. Ve büyük ihtimalle arkadaşlar tuzak base. Neyse yorumu ben size bırakıyorum. İkinci base'imiz buydu. Sizce dürüst mü değil mi? Ve yorumlar kısmına arkadaşlar hangi arkadaşlar sizce dürüst hangileri değil yazmayı unutmayın arkadaşlar. Ercan'ı şöyle hop atayım bakayım. Evet arkadaşlar üçüncü base'imize Troy'a gittim bakalım. Spetex T P A Spetex'e bir gidelim arkadaşlar. Spetex'e bir gidelim. Şimdi arkadaşlar acaba burası ne? Raidlik değil arkadaşlar. Sizce arkadaşlar burası e, troll mü yoksa tuzak mı yoksa dürüst bir şekilde mi? Bizi çekti arkadaşlar. Bunu yorumlar kısmına yazmayı unutmayın abi.
Arkadaşlar e, bu arkadaşın base'i sizce troll mü arkadaşlar? Tuzak base mi? Yoksa dürüst bir base mi? Ne vurdun abi, o neydi? Arkadaşlar o neydi be? Abi bura farm base değil ki ya. Bura tamamen bir tuzak base gibi bir şey olmuş yani. Anlayamadım ama. Sizce ne arkadaşlar bu arkadaşın base'i? Baksanız. Ama bayağı uzaktan falan vuruyor arkadaşlar. Kale yapmış deri. Aa, burada bir şey yoktur arkadaşlar. Burası sizce tuzak base mi? Güzel vurdu hem de. Neyse arkadaşlar biz spam'a doğru gidelim. Diğer arkadaşa T P atalım. Bakalım. Ee, diğer arkadaş sizce dürüst mü? Dördüncü arkadaşımız sizce dürüst müydü arkadaşlar? Yoksa kendi tuzak base'i falan mıydı? Bunu da yorumlara yazmayı unutmayın arkadaşlar. Ee, hadi bakalım. Her Derdom'a bir T P atalım bakalım arkadaşlar. Sizce bu arkadaşın çektiği yer tuzak mı yoksa arkadaşlar gerçekten dürüst mü arkadaşlar? Bunu yorumlara yazmayı unutmayın. Ee, ama bu base şey sanki abi. Raidlenecek bir base gibi değil sanki arkadaşlar. Ne diyorsunuz? Bu raidlik base mi arkadaşlar? Bakalım bir ineyim şöyle. Off bura abi sal bura bası fotolak gel demiş. Abi bura Aa, abi kesinlikle tuzak base. Bakın hiçbir şey görükmüyor. Arkadaşlar beşinci arkadaşımız da buydu. Yorumlar kısmına yorumlarınızı belirtmeyi unutmayın. Bu beş arkadaş da hangisininki tuzak base'de, hangisininki arkadaşlar gerçekte, yorumlara yazmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay arkadaşlar.